Fethiye'nin güzel sahili Karaot'tan herkese merhaba.
Merhaba dostlar.
otuz bir Ağustos üç Eylül tarihleri arasında HûmaFest'i organize etmeye karar verdik dostum e, Abdullah Mustafa Aydoğdu ile beraber.
Ve sevgili aziz dostum e, Nevra Coşkun'la beraber.
E, biz Karaot'a çok yakın yaşıyoruz, çok şanslıyız. E, Yanıklar Köyü'nde, Fethiye'deyiz. Ve neredeyse her gün burayı ziyaret ediyoruz. Bugün de bir gün batımı sonrası bu videoyu e, çekmek ve sizleri hazırlayacağımız, hani organize ettiğimiz festivale davet etmek istedik.
Müziğin, meditasyonun, yoganın birleştirici gücüyle bir araya geliyoruz. Ve bizimle beraber bu etkinlikte birçok müzisyen dostumuz, müzisyen hocamız, yoga eğitmenlerimiz ve meditasyon rehberlerimiz bizimle beraber olacaklar.
Her sabah bir yoga pratiğiyle başlayacağız. Nefes egzersizleri ve meditasyon. Uzak Doğu felsefeleriyle ilgili, tasavvufla ilgili bazen felsefi sohbetler olacak. Bunlara satsang deniliyor.
Aslında bir araya gelmemizin sebebi bir aradayken hakikati daha rahat hatırlamamız ve huzurla yaşamamız. Kendi frekansımıza benzeyen insanlarla bir araya geldiğimizde huzuru, neşeyi, meditasyonu, müziği, sanatı, varlığın birliğini merkeze aldığımızda bunun çok güzel ve dönüştürücü bir etkisi oluyor. Ve bunu kullanmak istiyoruz. Az önce de şuradan birkaç tane kuş uçtu. Hüma kuşu aslında bir sembol, cennet kuşu demek. Biz de üç dört gün bir arada kendi kendimize cenneti yaşatmak istiyoruz. Huzur dolu bir üç dört gün geçirmek istiyoruz hep beraber.
Nefes ve harekete odaklandığımız zaman kendi bedenimizle ve etrafımızla bağ kurabilmemiz daha da kolaylaşıyor. Öncelikle kendi nefesimizle, kendi bedenlerimizle bağ kuracağız. Festival katılımcıları birbirleriyle tanışacak ve birbirleriyle bağ kuracak. Hep birlikte müzik yapmayı da deneyimliyor olacağız.
Bu aynı zamanda yeni dostluklar kurmak için de hepimiz için bir fırsat aslında. E, bu etkinliğe gönüllü olarak katılacak birçok e, eğitmen hocamız var. Katılım için verdiğiniz ücretler aslında birçok müzisyenin de buraya gelmesini, bu etkinlikte bizlerle beraber olmasını sağlayacak. E, aslında ederinin çok üzerinde manevi değeri olan e, ve hepimize huzuru deneyimletecek bir alanı bir arada tutmuş, bir araya gelmiş olacağız bu sayede. Müzik kendi içimizdeki sesi duymamızı sağlıyor aslında. İnsan dinlediğinde kendi özündeki sesi de daha işitir hale geliyor. Burada yapacağımız, müzisyenlerimizin eşliğinde yapacağımız ses banyoları, etkin dinleme meditasyonları ve hocam Meditasyonlarımızdan da bahsetmek ister misiniz? Ne çeşit meditasyonlar yapacağımızdan?
Stoa'ya vardığımız ilk gün ses yolculuğu yapacağız. Yere uzanıp Tibet çankları, handpan, davul sesleriyle bir yolculuğa çıkarıyor olacak bu e, müzik de diyebileceğimiz sesler. Nefes meditasyonu yapacağız, çakra meditasyonu yapacağız, birlikte mantralar ve bir takım kadim şarkılar söyleyeceğiz. Bu da bir çeşit meditasyon.
Başka ne yapıyor olacağız? Hmm.
Sema Dönme Atölyesi ve Anadolu Aşıklarının eserlerinin icrası olacak. Anadolu tasavvuf kültürünü bir parça da olsa bu festivalin içerisine katmak istedik.
Aslında müzik bence insanların yaptığı ilk meditasyonlardan biri. Ee, kendimizi keşfetmek ve kendimizi dinlememizin de yollarından biri. Meditasyonda iç sesimizi ve e, öz varlığımızı, evrenin sesini dinlememizin yollarından biri. İkisi birbirinden bence hiçbir zaman ayrılmadı. Bu festivalde de biz ikisinin o doğasını bir arada yaşamak istiyoruz hep beraber.
Üçüncü gün e, profesyonel rehberimizle beraber, aynı zamanda bizimle burada yaşayan canımız, arkadaşımız Kadriye ile beraber Efes Antik Kenti'ni geziyor olacağız. Kendisi şimdiden Efes'le ilgili kitaplar okumaya başladı, yeniden bilgilerini tazelemek için. Şey, hep senin kullandığın bir tanımlama vardır aslında.
Şimdi
Yani senden duyuyorum çoğu zaman. Duyguların ve düşüncelerin ötesinde biz kimiz diye soruyorsun.
evet, duyguların ve düşüncelerin ötesine geçmek, kendi öz varlığımızı bulmak için muazzam bir yol. Dans da böyle. Dans ederken kendimizden geçeriz. Gerçekten güzel bir müzik duyduğumuzda, hele ki bu müzik kadim zamanlardan ve kadim enerjilerden, birlik enerjisinden geliyorsa bizi öz varlığımıza kavuşturur. O yüzden bence de çok değerli bir etkinlik. Ben bu etkinlik için çok heyecanlıyım dostlar. Her şeyden önce bu işi hayatım boyunca kendim için yaptım. Bir iş olarak görmedim. Bu etkinliği de aslında temelde biz hem çok güzel meditasyonlar yapmak hem de beraber gerçekten eğlenmek için düşündük. Ben çok teşekkür ediyorum Nevra hocama. Bütün kalbiyle çalıştığı için tüm bu proje boyunca.
Aynı zamanda şimdi fark ediyorum. Ekipteki birçok insan biz aynı yerde, aynı köyde yaşıyoruz. Ee, ben Yanıklar Köyü'ndeyim. Nehrin karşısında Apa, e, Abdullah Hocam e, yaşıyor. Alt katımda Arcan ve Merve, kendileri Merve hem yoga eğitmeni, Arcan e, şair, müzisyen ve e, ses banyosu, ses yolculuğuyla e, bizlere bir meditasyon yaptırıyor olacaklar. E, Kadriye dostumuz, o da Yanıklar Köyü'nde yirmi yıldır yaklaşık profesyonel olarak rehberlik yapan birisi kendisi. Çok deneyimli bir rehber.
Sırma, Sırma hocamız.
Evet, sırmamız canımız da bizimle olacak.
Sırma da aynı şekilde e, Yanıklar Köyü'nden. <laughs> Acaba böyle bir şeyle girsek mi hani biz? Hani köycenek yani böyle girdik Yanıklar.
Köyçerek. <laughs> Tabii Muzaffer Hocam bizle olacaklar. Kendisi de yoga eğitmeni, aynı zamanda meditasyon rehberi. Ee, çok sevdiğimiz dostlarımızdan ve çok değerli müzisyen Halil, Murat, Volkan ve şu an adını hatırlamadığım için e, e, özür dileyeceğim Zeynep, birçok dostumuz bizimle olacaklar.
Zeynep.